Lan ananı mı kaybettin?
Size biraz hayvancılığın zorluğundan bahsedeyim.
Şu an kamerada görmüş olduğunuz çiçek salep çiçeği.
Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı.
Oo. Yo. Ya. Yo. Dur. Nereye gidiyorsun? Şşş. Hey, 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 hey. Bugün çok gitmek yok bugün size. Yeter lan. Canım çıkıyor lan bu deken. Oo. Vallahi billahi canım çıkıyor ya. Oo. Size bugün çok gitmek yok. Oo. Gel gel. Gel. Lan ananı mı kaybettin? Anası neredesin? Gel gel. Gel. Gel.
Yo. Yo. Hey. Nereye? Nereye gidiyor lan? Oo. Hey. Yürü. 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 Bak. Kaç kişi burada? Kaç kişi? He? He. Oo. Gel. Gel gel. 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 Yo. Yazım gel. Yo. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Şşş. Lan. Gel. Ya bu kadar yaprak var yemiyor lan. Nereye gidiyorsun amına lan? Allah Allah. Bu yaprağı bulamıyor ama lan. Oruçlu oruçlu koşturuyorsunuz beni ya.
Oo. Lazım gel. Nereye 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 ya? Allah Allah. Abi bu kadar yaprağı görmüyor musunuz siz ya? İlla beni delirtmek mi istiyorsunuz? Ara geçiyor. Aşağı gel. Oo.
Şu an kamerada görmüş olduğunuz çiçek salep çiçeği. Yani kahvelerde içtiğiniz salep. Bir abonemiz çiçek açtığında da gösterir misin demişti. Ben de fırsatını bulmuşken sizlere göstereyim istedim. Müthiş bir görsel, müthiş bir çiçek. Arıya benzeyen şeyleri var. Müthiş bir şekilde çiçekleri var. Toplanması yasak ama kaçak bir şekilde nesilleri tüketilmeye devam ediyor. İnşallah insanlarımız bu konuda duyarlı olmaya devam eder.
Yo. Nereye gidiyorsunuz? Nereye? Nereye? Ya iki dakika oturttum yalnız ya.
Şöyle oturayım. Evet. Size biraz hayvancılığın zorluğundan bahsedeyim. Bayağıdan beri izliyorsunuz neler yaptığımı, neler çektiğimi. Oruçlu oruçlu. Aslında zorluğunu çok da anlatmaya gerek yok. Şöyle göstereyim. Helal bir kazanç. Terlemişiz. Sabahları yazları çiğ olur. Nem olur yani. Nem olduğu için hayvan durmaz, koşar. Sürekli önünü geri alacaksın ki onların yayılmasını sağlayacaksın. Yoksa geçi bu. Hiç dinlemez bile. Günlük yirmi beş kilometre yaptırırlar sana çok rahat bir şekilde. Ama ben oruçlu olduğum için, enerjim de olmadığı için sürekli önlerini geri alıyorum. Aslında geri alsam da almasam da bu davar doyar. Çünkü yaprağı, ortamı, yeşilliği görüyorsunuz yani. Önünü sürekli geri almak zorundayız. Aksi takdirde görmüş olduğunuz ormanları fazlasıyla tur attırırlar. Şimdi şuna da değineceğim. Ee, İstanbul'dan mesela geliyorlar e, buraya. Görüyorlar bizleri hayvan güderken. İşte Emre'nin diyorlar arabası var, evi var, traktörü var, onu var, bunu var, şunu var. Oh ne güzel ya, hayvancılıkta para var diyorlar. Ondan bu işin toz pembe olduğunu, çok kolay olduğunu söylüyor, düşünüyorlar büyük ihtimal. M G Ç, dava şeye kameraya uyma. Bu işin çok kolay olabileceğini, ne yapıyor ki işte davaraya alıyor gidiyor ormana, gezitiye geliyor falan diyorlar. Tabii ki de arkadaşlar öyle bir şey yok. Yani bu işin içine giriyorlar sonradan. Adam alıyor on geçi, yirmi geçi, neyse otuz geçi. Sonradan da bakıyor ki Bu iş zormuş. Aslında kolay da değilmiş. Affedersiniz bokunun e, sidiğinin içine girdiği zaman bir şeyi anlayabiliyorsunuz. Yani ben her zaman Aşık Veysel'in şu sözüne e, fazlasıyla aşinayım. E, dert çekmeyen dert kıymetini bilemez diye. Yani o işin içine girmeden aslında ne olduğunu bilme, bile, bilemeyiz yani. Ön yargılı da birçok şeyde de ön yargılı olmamamız lazım. Bu iş kolay bir iş değil. Özellikle bazen ben de diyorum ki hani ya çamur şey hani ondan sonra yağmurda çamurda her tarafımız ıslak. Ondan sonra fabrikada mesela fabrikaya gitsek diyoruz mesela en azından üstümüzde bir çatı var. Hani çamurun çaltağın içinde değiliz. Ama yani fabrikadakilerin de konuştuklarını duyduktan sonra çamuruna da affedersiniz bokuna da bu işin razı geliyorsunuz yani. Her şeyine rağmen, bütün zorluklarına rağmen emin olun fabrikadan gani gani zor bir iş. Yani fazlasıyla zor bir iş. Ama e, değiyor mu derseniz yani bu havaya, bu şeye fazlasıyla değiyor yani. Allah'a şükür de aç değiliz, açık değiliz. Senelerden beri bu işin içindeyiz. Hadi bakalım davar gütmeye, bu dağların sefasını sürmeye, bu dağların ağası olmaya, bu dağların efendisi olmaya devam edelim. İnşallah ömür boyu da devam edebiliriz.
Yazım gel. Gel. Oğlum. Oğlum. Go. Oh. Oğlum.
Parsel parsel eylemişler dünyayı, bir dikili taştan gayrı nem kaldı.
Oğlum. Oo. Yazım gel. Gel.
Dost köyünden ayağımı kestiler, bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Gel. Yo.
Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Padişah değilim çeksem otursam, saraylar kursam da asker yetirsem, hediyem yoktur ki dosta götürsem. İki damla yaştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Dertlerimden başka bana ne kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Mahzuni şerifem çıksam dağlara, rast gelsem de avcı vurmuş merada. Doldur tüfeğini beni yarala, bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizi her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yo!